Benim senin yanında gelmeme gerek yok. Sen gidebiliyorsun. Ben şöyle uzaktan bak çekeyim şöyle bakayım dur. O ne? Burayı da çekeyim.
İnebilir misiniz oradan? Ha, inersin tamam. Şenben teyze maşallah.
Sağ ol kızım.
Hiç yürüyemiyordu.
Evet evet.
Ayaklandı.
Evet.
Koşacak yakında.
Koşacak canım.
<coughs>
İlk geldiği gün aklıma geliyor da hiç ayağını kaldıramıyordu.
Böyle çıkıyormuş, böyle böyle yapıyormuş.
Evet, hiç hiç.
Geline bak.
Maşallah maşallah.
E canım o zamanları biz de biliyoruz. Ayağı
Evet, hiç ayağını kaldıramıyor.
yardımsız olmuyordu.
Cemalettin Bey birinci katı basması var ya Yahya Murat. Birinci kat Murat Bey. O şu bahçede şekerli kahve istiyor bir tane. Getir getir bir tane getir. Tamam.
Hocam yoruldun mu? Ha?
Yorulmadım da şey, biraz dinlene dinlene.
Z ha.
Ömer amca orada otur.
Zemin.
Murat Bey istiyorsanız güneşe çekelim sandalyeyi. Oralar soğuk. Ha, tamam. Ömer amca orada dur.
Duruyor duruyor. Emin ol uzaklaşmaz o. Abi de bundan istiyor.
E, o gidiyor arada kapıya da yöneliyor.
Ha, o zaman haber veririm. Kaçan kaçağınız var derim. Geçen zaten kaçırdınız bir tane. O ne? Dur. Şuradan biraz da seni çekeyim. Ne oldu be? Sana diyorum bak çok koşuyorsun, yoruyorsun kendini.
Şey yapalım ya.
Ama son düzlüktesin.
Sandalyeyi getir. Sen, sen azıcık dinlen, dinleneyim tekrar.
Ama
Azıcık dinleneyim. Ayaklarım şey oluyor.
dur geliyorum.